Merhabalar. Bugün yeni bir Windows bilgisayarını Almancadan Türkçe'ye nasıl çevrildiğini göstereceğim. İlk önce Einstellung'a giriyoruz. Sonra Spracheinstellungen seçiyoruz. Ondan sonraki maskede Sprache hinzufügen'e tıklıyoruz. Ve sonuncu, sonunda Türkçe'yi seçiyoruz. Onu yaptıktan sonra çok önemli als meine Windows Anzeigesprache festlegen seçiyoruz ve sonra installieren'a basıyoruz. Yükleme prosedürü bir iki dakika sürebilir. Ve ondan sonra bittiği zaman bilgisayarı yeniden başlatıyoruz. Ve bilgisayar Almancadan Türkçe'ye çevrilmiş olacaktır. Bu durumda bilgisayarı yeniden başlatmak gerekiyor. Yani bir defa oturumu kapatıp açmak yetmiyor. Ama bilgisayarı yeniden başlattıktan sonra Windows Türkçe'ye çevrilmiş halde olacaktır. Gördüğünüz gibi bütün yazılar Türkçe ve bu sizin sadece iki dakikanızı alacak. Artık bundan sonra Windows'u Türkçe olarak kullanabilirsiniz. İyi günler.